Emre abi seni canlı yayına alayım. İçebilirsin abi. Sigara içilebiliyor abi insanlara.
Olmaz olmaz. He?
Abi sen kimsin, nesin, necisin?
Ben kırtasiyeciyim, esnafım Alaplı'da.
Evet.
Evet.
Tamam. Sigara içiyorsun diye bir şey yok abi.
Ya şimdi kötü örnek olmayalım diye söyledim.
Sonuçta. He tamam. Abi insan sevdiğini mi e, yanlış anlama. İnsan sevdiğine mi güvenir, güvendiğini mi sever?
İnsan sevdiğine mi güvenir, güvendiğini mi sever?
Evet.
Güvendiğini sever.
Güvendiğini sever.
Evet.
Değil mi? Önce güvenme.
Evet. Yıldır ne haber kardeşim?
Tamam.
Tamam, teşekkür ederim.
Tamam ben senin yolunu alıkoymayayım.
Tamam, teşekkürler, iyi günler, iyi yayınlar arkadaşlar.
Emre abi görüşürüz. Bay bay. Yayınlar yayınlar. Evet. Uşaklar bu sigarayı biraz azaltmanız lazım ha. Selamünaleyküm.
Aleykümselam Uğur abi.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz abi, sen ne yapıyorsun abi?
Gençler ne var ne yok? Canlı yayındayız. Bence sigara yakma bak. Çak diye çıkarsın.
Aynen öyle.
Ana. Ne var ne yok kardeşim?
Ne soracağız? İyi abi çok şükür.
Nasılsın?
Sen nasılsın?
Bugün bir soru konseptimiz var.
Tamam, güzel.
Bu kardeşimiz Alap'ta Çağlayan Kuyumculuk değil mi? Kendinden bahsetsene.
Evet evet abi. Ee, abi Alaplı'da e, yeni açtık şubemizi.
Evet.
İki buçuk aydır hizmet veriyoruz. Faaliyetteyiz.
Güzel.
Çağlayan Kuyumculuk adına.
Tamam.
Ee, ihtisasımızı Ankara'da yaptık.
Tamam.
Burada sizlerle beraberiz abi şimdilik.
Çok güzel.
Evet abi.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok. Her şey güzel.
Al, tutturduk mu?
Güzel. Güzel abi.
İyi değil mi? Beklediğimiz gibi.
Şükürler olsun. Tabii tabii beklediğimiz gibi.
Tabii bu şimdi zamanla oturur.
Tabii zamanla daha da e, güzelleşir bazı şeyler.
Hadi bakalım.
Evet abi. Senden soru bekliyoruz o zaman.
Soruyu bek soru soruyorum.
Evet. Söyle abi.
İnsan sevdiğine mi güvenir, güvendiğini mi sever?
Abi güvenmeden sevemezsin bir kere. Önce önce güveniriz, sonra severiz abi.
Yani önce güveniriz, sonra severiz.
Tabii ki.
Bugün bu soruyu sadece bir kişi sevdiğine güvenir dedi, biliyor musun? Herkes söyle.
Bir şey söyleyeceğim. Haklıydı biliyor musun aslında? Bence haklıydı.
E şimdi bu haksız mı?
Hayır. Hayır. Ben şöyle düşünüyorum. Ya ilk aşk diye bir şey var ya. İlk görüşte aşk. Onu sor bakayım.
Ben onun bokunu yedim. Kusura bakma da.
Aynen. <laughs> Tecrübeler. Değil mi?
Bir de bana, bana o yüzden ben cevap vermiyorum işte yani.
Tecrübeler abi. Aynen. Aynen öyle.
Kardeşim sence? Ha? Oğlum sen ne yakışıklısın lan?
Bence eyvallah.
Vallahi var ya cirit gibisin ha. Atmaca gibisin maşallah. Adın ne bakayım?
Enes Uçar.
Soyadın ne Enes? Enes Uçar.
Evet.
Senin babanın adı ne?
İlyas Uçar.
Ha.
Yedi geldim ben.
Yedi geldi.
Aynen.
Ama var ya maşallahım var Enes. Çok yakışıklı, karizmatiksin ha.
Eyvallah abi. Sağ olasın abi, teşekkür ederim.
Allah selamet versin. Güzel yani. Enes, insan güvendiğini mi sever, sevdiğine mi güvenir?
Eyvallah abi, teşekkür ederim. Abi, İnsan bence sevdiğine güvenir.
Neden?
Çünkü dışarıdaki hiçbir insana kimse güvenmez. İnsanı birini tanır, sever, ondan sonra güvenir. Tanımadığı bir insan hiçbir zaman güvenmez.
Evet. Ha, Enes sanki kopya çektin gibi oldu be ötekine.
Bir dakika az bir saniye. Bu da senin gibi mağdurlardan.
Bu da sen birini sevdin değil mi oğlum? Sevdin, sev, sev.
Seviyorum, hala seviyorum.
Tamam oğlum sen de ayvayı yemeye yakınsın. Ben sana söyleyeyim.
Daha mağdur olmamış. Mağdur olduktan sonra görüşelim.
Daha mağdur olmadın.
Şey, mağdur adayı. <laughs> Daha mağdur.
Evet.
Mağdur adayı aynen.
Bak beni gör bitik halde.
Mağdur adayı.
E işte bana benzeyeceğim büyüyünce. <laughs> Gelmez değil mi?
Çekilmeyecekler başa gelmezmiş.
Tamam bak seni takdir ediyorum.
Gelmez.
Sevginin gücü diye bir şey var.
Evet.
Cidden sen var mısın kız arkadaşın falan?
Var tabii, benim iki yıllık bir ilişkim var.
İyi Allah selamet erdirsin. Gerçekten sonu güzel olsun yani.
Amin inşallah. İnşallah.
İyi hadi bakalım görüşürüz. Teşekkür ederim kardeşim.
Görüşürüz abi. Ben teşekkür ederim abi.
Yayınlayacağız bunu.
Tamam abi.
Tamam.
Tamam.
Bizi takip et.
Tamam.
Görüşürüz.